Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Donald Trump el koymayı seviyor. Kolonizasyon döneminden fırlamış bir kovboy gibi hareket ediyor. on Aralık'ta Venezuela'nın petrol tankerine el koyuyor. Petrolü artık bizimdir diyor. Filistin topraklarına çökmek ve Trump emlak tabelasını asmak istiyor bir tarafta. Selefi cihatçılar eliyle ve yaptırımlarla çökerttikleri Suriye'ye yeni elbise biçiyor. Nasıl bir devlet olması gerektiğini vaaz ediyor ya da dayatıyor ve soykırımdan dolayı farklı ülkelerin İsrail'e uyguladığı silah ambargolarını telafi etmeyi Amerikan yönetimlerine emreden bir yasayla kendi kendini bağlıyor. Önce Amerika diyen kibir abidesi kendi söyleminde bir yarık açıyor. Bu bir çelişki fakat gidişat aşağı yukarı aynı. Bir dayatma kültürü daha küresel çapta kendini tekrarlıyor. Küresel gücün küstahlığına dair bugün masamızda olanları paylaşmak istiyorum. A B D küresel dünya düzeninin yasa koruyucusu gibi Amerikan yaptırımlarına tabi olan bir tankere el koyduğunu söylüyor. Yasa dışı bir uluslararası korsanlığı bu şekilde normalleştiriyor. Venezuela'da rejimi devirip ülkenin petrolüne, değerli madenlerine ve nadir toprak elementlerine çökmek istiyor. Bunu, bu niyetini zaten izliyoruz, görüyoruz. Bunun için on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Amerikan kıtasını kolonileştiren Avrupalıların yaptığını bir nevi modern teknoloji ve argümanlarla tekrarlıyor. Çökme ve hükmetme motivasyonu görebildiğimiz kadarıyla hiç değişmiyor. Venezuela yönetimi haklı olarak Stripper adı e, verilen, verilen tankere ve yüküne el konulmasını gasp olarak, açık hırsızlık ya da uluslararası korsanlık olarak e, tepki gösteriyor. Trump'a göre gemiye el konulması Venezuela üzerindeki askeri ve ekonomik baskıyı artıran daha geniş stratejinin bir parçası. Dahası da var demek ki. Avrupa'daki neofaşist liderlerin muadili olan muhalif lider Maria Corina Machado Nobel Barış Ödülünü almak için Oslo'ya giderken Trump'ın bu korsanlığına övgüler diziyor. Tankere el konulmasına hak veriyor. Bunu Maduro rejimine karşı çok gerekli bir adım olarak niteliyor. Biliyorsunuz ödülü, Nobel Barış Ödülünü Trump istiyordu. Fakat Trump'a veremediler. Onun yerine Trump'ın emellerinde bir maşa olduğunu her seferinde ispatlayan Venezuela muhalif, Venezuelalı muhalif lidere verdiler. Amiyane tabirle Trump yönetimi tehditlerle, saldırılarla, yaptırımlarla ya da gümrük oyunlarıyla kürenin sağında solunda belasını arıyor ama o belayı okuyabilecek bir güç de yok. Bu tanker olayı jeopolitik düzlemde Orta Doğu'da yürütülen operasyonların mantığını da yansıtıyor.
Bu yani gelelim büyük büyük korsanın işte Orta Doğu gündemine. Orada neye tekabül ediyor bu korsanlık? Trump Gazze'yi Amerikan vesayetine alan plan için işte bir adım daha atıyor. B M Güvenlik Konseyi'nden icazet alan uluslararası bir güç üzerinde güç üzerinden yapıyor bunu. Bu güç Amerikalı bir komutanın emrinde olacak. Karar bu. Plan böyle daha doğrusu. Trump'ın Gazze planı katliamları durdurma adına geliyor elbette ama aslında durdurmuyor. Sadece yavaşlatıyor ki ateşkesten bu yana dört yüz kadar Filistinli daha öldürüldü ve yedi yüz kadar Filistinlinin de cesedine ulaşıldı. Gazze'deki işgali geriletiyor diyebiliriz ama bitirmiyor. Filistin'in B M hukuku tarafından da tanınan direnme hakkını gasp ediyor. Üstelik İsrail'in soykırım suçundan sıyrılmasını, uluslararası tecritten kurtulmasını, hatta Abraham Anlaşmaları ya da başka anlaşmalarla ödüllendirilmesini de öngörüyor. İşgali ve yok oluşu kalıcı kılan bir plana Türkiye gibi birkaç ülkeye ortak etmesi ve bunun için ayrıca B M'den onay alması bence bir meşruiyet yanılsaması yaratıyor. Yakın zamandan B M Güvenlik Konseyi kararıyla uluslararası meşruiyet kazandırılmış müdahalelere örnek ne var derseniz aklımıza elbette Libya geliyor. E, rejim değiştirme adına Libya'yı lime lime ettiler. NATO müdahalesi başladı ve bu şekilde Libya bölünmüş oldu. Ülkeyi destekledikleri savaş ağalarının ve siyaset baronlarının elinde bölünmüş halde bıraktılar. Burası artık failed state dedikleri bir statüye sahip. Başarısız devlet, müflis devlet. Aradan on dört on beş yıl geçti. Hala düze çıkamadı. Daha ne kadar zaman geçer bunu kimse bilmiyor. Axios'un A B D'li ve İsrailli yetkililere, yetkililere dayandırdığı haberine göre Trump yönetimi Gazze'deki uluslararası istikrar gücünün başına Amerikalı iki yıldızlı bir generali atamayı düşünüyor, planlıyor. E, bu, bu mesele İsrail tarafıyla da paylaşıldı. İsrail'e daha fazla güvence veren bir yaklaşım içerisinde bu, bu haberleştiriliyor. Bu güce doğrudan Amerikan güçleri katılmıyor biliyorsunuz. E, yani sahada e, Amerikan güçleri olmayacak fakat kontrolü e, sahaya intikal etmeden e, işte e, sağlayacaklar. Yani e, sahada bizzat bu güç içerisinde yer alan ülkelerin ordularına inisiyatifi bırakmayacaklar. Komuta Amerikalılarda olacak. Dediğim gibi hiçbir Amerikan askeri Gazze içerisinde bulunmayacak. İsrail'i tatmin etmeleri gerekiyor her açıdan. Bu ayarlamayı da ona göre yaptıklarını düşünüyorum. Bunun altında tabii uluslararası güce katılacak ülkelerin Filistinli direniş gruplarına karşı yeterince sert olamayacağı düşüncesi yatıyor. Yani zorla silahlan, silahsızlandırma. Filistin direnişin elinden silahlarını alma ve yok etme. Bir anlamda İsrail'e güvenli bir alan yaratma. İsrail'i e, İsrail'in genişlemeci siyasetinde bulabileceği yeni uluslararası bir ödül. İsrail zaten bu uluslararası güç, işte Hamas'ı silahsızlandırmak için e, güç kullanamayabilir. E, ki yani bu güce katılım konusundaki en büyük açmaz da buradan ileri geliyor. Yani zorla e, değil de anlaşmaya dayalı olarak bir silahsızlandırma süreci ya da modeli üretilmesi isteniyor. Bu konuda uzlaşma olmadığı için de bu gücün, bu gücün oluşumu gecikiyor. Neyse, İsrail zaten bu yürümez diyor. Sonunda başarısız olur. Biz de yakıp yıkma, öldürme işine geri döneriz. Aynen bu kafayla İsrail yönetiminin hareket ettiğini ve Trump'ı da memnun ettiğini söyleyebiliriz. Nasıl olsa başarılı olmayacak, top yine bizim sahamıza gelecek. Evet, bu yüzden de Trump'la kavga etmeye e, gerek yok. A B D'nin Filistinli direniş güçlerinin silahsızlandırılmasını öngören bir karar için B M Güvenlik Konseyi'nden destek alması gelecek açısından da İsrail lehine yazılmış bir zaferdir. Şimdi yani nasıl olur falan diyeceksiniz. Çünkü e, bu planın altına imza koymuş ülkeler var. Kendini garantör olarak sunan ülkeler var. İşte Türkiye başta geliyor. Başka kimler var? Ürdün, Emirlikler, Endonezya, Pakistan, Suudi Arabistan, Katar ve Mısır bu anlaşmaya, e, bu plana daha doğrusu imza koydu. Trump için e, bu Orta Doğu'nun çehresini değiştirecek siyasi, askeri ve sivil bir projedir. Yani Trump'ın kafasında daha büyük hayaller var. O da bu hayallere bir giriş ya da bir anahtar. A B D bütün bu Gazze operasyonu e, operasyonunu koordine etmek için işte İsrail'de bir merkez kurdu biliyorsunuz. Trump uluslararası gücün yanı sıra bir de Gazze Barış Kurulu adını verdiği bir liderler konseyi oluşturacak. E, başkanı kendisi olacak. Bunu kendisi ilan etti. E, Filistin e, tabii bu, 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 bu konseyle ilgili çekinceleri var. Bu güçle ilgili de çekinceleri var. Filistin tarafındaki örgütler e, uluslararası gücün ancak sınırlarda konuşlanabileceğini söylüyor. Aksi halde işgalci güç olacağını belirtiyor. E, bu konseyin de bir vesayet e, aracı olarak e, görüldüğünü söyleyebiliriz. Fiilen konseyin yönetimine Tony Blair'i getirmeyi planlıyordu Trump, eski İngiltere Başbakanı, e, ama istenmeyen adam ilan edildi hızlıca. Pek çok taraf Blair ismine çekince koydu. Bu, bu yüzden de e, Blair'i konseyden çekmek zorunda kaldıklarına dair haberler geliyor.
Evet, Blair'in yani aslında Orta Doğu'da, Orta Doğu'daki meseleler açısından kirli bir geçmiş var. Irak işgalindeki yalanlar, Amerika'nın işgali, Amerika'nın işgaline ortak olması, bunu kolaylaştırması Tony Blair'i Amerika'nın fino köpeği olarak anılmasına neden olmuştu. İngiliz basını dahil bu ifadeleri kullanmıştı. Trump, Gazze Bar- Barış Kurulu'nu ya da konseyini yeni yılın başında açıklayacağını e, duyurdu. E, orada da bazı sıkıntılar var. E, işte Almanya ve e, İtalya gibi e, Avrupa'dan da bazı ülkelerin bu konseyde olmasını istiyorlar e, vesaire. Bu arada yani bu her iki ülkede İsrail'in sıkı destekçileri arasında yer alıyor. Almanya en başta gidiyor. Trump'ın düşleriyle Netanyahu'nun düşleri elbette uyuşmuyor. Bunu da zaman zaman e, bu yaptığım programlarda anlatmaya çalıştım. Yani bazı çelişkiler var, nüanslar var. Netanyahu'nun kabinesindeki faşistinci bakanlara kalırsa bütün bu meseleler, Gazze'deki iki nokta iki milyon Filistinli Mısır'a sürülmeli. Gazze'de Yahudi yerleşimleri kurulmalı yeniden. iki bin beşte çekmişlerdi. Batı Şeria'daki Filistinliler de Ürdün'e sürülmeli. Ee, buradaki Yahudi yerleşimleri, yasa dışı Yahudi yerleşimleri genişletilmeli. Niye yasa dışı diyorum? İdeolojik bir bakış açısıyla demiyorum. Ee, hukuki olarak yasa dışı. B M Güvenlik Konseyi kararlarıyla da yasa dışı. Yine bu bakanlara, İsrailli bakanlara kalırsa Doğu Kudüs'teki Filistinler de tamamen mülksüzleştirilmeli. Sürekli zaten yeni yerleşim birimleri, işte Filistin evlerini yıkma olayları tekrarlanıyor. Bunlar da yetmiyor elbette. Verimli Hilal dediğimiz coğrafyada fethe çıkılmalı diyorlar. Bu doğrultuda Lübnan toprakları ele geçirilmeli ilk, ilk etapta. Yine Güney Lübnan'da tampon bölge kurmak yetmez. Bütün Suriye'ye savaş açılmalı. Bir de İran'a karşı ikinci bir savaşla sonuna kadar gidilmeli. Evet, böyle yedi cepheli savaşı büyütmek isteyen, ateşi hiç söndürmek istemeyen bir e, anlayış e, İsrail'de hüküm sürüyor. İsrail'in genişleyen e, işte işgal, saldırı ve operasyonları karşısında kılını kıpırdatmayan H T Ş güçleri Suriye'de Gazze Marşı'nı okuyarak yürüdü diye İsrail Diaspora Bakanı Amichai Chikli Suriye ile savaş kaçınılmaz hale gelmiştir diyor. Savaş istiyor açıkça. E burada da işte Trump'ın bir fren yaptığını söyleyebiliriz. Maliye Bakanı Smotrich de, İsrail Maliye Bakanı iki bin yirmi ikiden bu yana üç yıl içerisinde Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te elli iki bin yasa dışı en az elli iki bin yasa dışı yerleşim biriminin inşasına onay vermenin gururunu paylaşıyor sürekli olarak. Son olarak Bir iki gün önce sekiz yüz yeni birimden oluşan yasa dışı yerleşim planına onay verdi. Mayıs'ta yine çok büyük bir e, yasa dışı yerleşim planı onaylanmıştı vesaire. Bu böyle devam ediyor. Şimdi bütün bu işgal ve yedi cephede saldırganlık İsrail'in de sonunu getireceği için Trump devreye giriyor. İsrail'i kurtarma adına müttefikini dizginleme gereği duyuyor. İşte İran'la savaş sırasında İsrail'i kurtardık dedi. Ee, B iki bombardıman uçaklarıyla İran'ın nükleer tesislerine saldırarak savaşı sonlandırdığı tezini e, işte açarken e, diyordu ki yani İran'da İsrail'i fena vurdu, biz de İsrail'i kurtardık. Şimdi aynı sınırlayıcı müdahaleyi, sınırlayıcı müdahaleyi Gazze'de de yapmak zorunda. Niye zorunda? Sonuçta İsrail'in Trump'ın planını başarısızlığa uğratacak şekilde oyun bozanlık yapmasına sonsuza kadar izin veremezler. Bu Trump'ın kendi kredisini yok eder. Küresel liderliğinde ciddi bir e, işte kara deliğe yol açar. Plana göre, Gazze planına göre rehinelerin bırakıldığı birinci aşamadan sonra İsrail'in ikinci aşamaya geçerken Sarı Hat adı verilen konuşlanma alanından çekilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz işte mavi hattan birinci aşamaya geçerken mavi hattan sarı hatta çekilmişti. Ee, bir de başka bir hat var. O da kırmızı hat. Ee, Gazze'nin e, dış çeperi, e, çeperindeki bir hat. Şimdi e, ikinci aşamaya geçerken tabii e, İsrail'in çekilmesi gerekiyor ki uluslararası güçler bu alana girebilsin ve Hamas'ı buralarda silahsızlandırabilsin. Hamas diyoruz ama diğer Filistinli örgütler de buna dahil. Yaklaşık on iki on üç tane silahlı direniş gücünden bahsediyoruz. Ama İsrail e, kopardığım kârdır mantığıyla sarı hattı kalıcı sınır yapmak istiyor. Yani Gazze'nin sınırlarını daha da küçültecek bir şekilde işgali kalıcı hale getirmek istiyor. Bunu, bu niyetini ortaya koydu. Şimdi bu da aslında Trump planının elde patlaması anlamına geliyor. Başarısızlık burada hemen başlayacak. Eğer tabii Trump buna kafa sallarsa. Haaretz gazetesine göre Amerikalı yetkililer İsrail, İsrail yönetimine Trump'ın ikinci aşamaya geçmede kararlı olduğunu iletti. Ayrıca bunun için İsrail'in sarı hattan çekilmesi gerektiğini bildirdi. Şimdi sarı hattan çekilecek ama ne kadar çekilecek? Gerçekten de işte harita yayınladılar. Kırmızı hatta kadar çekilecek mi? Onu da bilmiyoruz.
Ee, kırmızı hat dediğim gibi Gazze sınırları içerisinde ve İsrail plana göre, plan uygulanırsa buradan çekilmeyecek. Yani tam bir işgali sonlandırma anlamında tam bir çekilme söz konusu değil zaten plana göre. Bu işgalin kısmen kalıcı hale geleceği ve Gazze haritasının İsrail lehine küçüleceği anlamına geliyor. Şimdi pazartesi günü Amerikalı yetkililer Tel Aviv'de Avrupalı diplomatlarla bir toplantı yapmış. İsrail medyasına göre Gazze'ye konuşlanacak uluslararası güce destek istenmiş burada. Ve burada şunu görüyoruz, bir bağlam kuruluyor. O da şöyle, eğer uluslararası güç Gazze'de konuşlanmaz ise İsrail ordusu Gazze'de kalmaya devam eder. Gazze'ye gitmeye hazır değilseniz İsrail ordusunun orada kalmasından şikayet etmeyeceksiniz denilmiş Avrupalı diplomatlara. Ve tabii yani burada buradaki denklemin anlamı şu. Ya işgal ya da uluslararası vesayet. Şimdi kendileri uluslararası vesayet demiyor. Bunu Filistinliler böyle görüyor. Trump İsrail'i İsrail yönetiminden daha fazla düşünüyor. İsrail'i temin etmeye dönük başka adımlar var. Onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Savunma bütçesiyle ilgili kongrede işte Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi. Senato'da da oylanacak. Sonra iki kanadın tasarıları birleştirilecek ve Trump'ın onayıyla yasalaşacak tam olarak. Bu bir süreç. Bu yasaya eklenen bir maddeyle Sezar Yaptırım Yasası'nın kaldırıldığını daha önce anlatmıştım. Suriye ile ilgili bu. Şimdi üç bin sayfalık yasa tasarısının derinlerine gömülmüş başka bir madde var. O da bin yedi yüz altıncı bölüm. Ee, sessiz sedasız geçirilen e, yasanın bu maddesi konuşulmadan, tartışılmadan e, bu maddesi Amerikan hükümetine İsrail'i silah ambargolarından korumakla e, korumakla yükümlü kılıyor. Bu önemli. Yasaya göre Amerikan hükümeti uluslararası silah ambargoları nedeniyle İsrail'in eksikliklerini takip edecek. yüz seksen günde bir değerlendirme raporu sunacak. Durum nedir? İsrail'in eksiği nedir? Nasıl etkileniyor? Ne yapmak lazım? Ambargoların etkilerini hafifletecek önlemler alacak hükümet buna göre, bu rapora göre ve açıklarını telafi edecek. Bu yasa soykırım nedeniyle silah transferlerini kısıtlama girişimlerine karşı İsrail'e koruma kalkanı sunuyor. Böyle bir kalkan inşa ediliyor. Yasa pratikte ne anlama gelir? Gerekirse İsrail'in tedarik edemediği sistemler Amerikan tarafından üretilir, teslim edilir. Silah satış süreçleri de hızlandırılır. Ee, özellikle kongre süreçlerinde tedarikte yavaşlatma, askıya alma gibi yollar kapatılır. Bu şekilde İsrail'in nitelikli askeri üstünlüğü korunmuş olur. Daha önce Amerikan yönetimleri Filistin-İsrail çatışmasında biraz daha dengeliydi. Yani mesela Oslo barış sürecini e, düşünürsek, yani İsrail'i cezalandıran Amerikan başkanları da oldu tarihte. İsrail'i sıkıştırma, durdurma ve sınırlama gereği duyuyorlardı. E, bunun için istenilen e, silahların tedar- tedarikini e, geçici olarak askıya alma yoluna gidebiliyor, gidebiliyorlardı. E, yasayla yönetime bu tür inisiyatifler kullanma imkanı da kapatılıyor. Yani Amerika burada, yani özellikle İsrail lobisinin gücünü dikkate alırsak burada e, kendi iç e, politikalar açısından da e, bir anlamda dengesiz e, şey dengesini yitiriyor. Bu yasanın Suriye'yi ilgilendiren kısmını daha önce anlatmıştım. Yeri gelmişken kısaca tekrar etmek istiyorum. Sezar Yaptırım Yasası iptal edilirken bazı koşullar ileri sürülüyor. En önemli koşul İsrail ile ilgili olan madde. Yasaya göre Suriye yönetimi İsrail başta olmak üzere komşulara karşı saldırgan politikalar izlemeyecek. E, müzakere edilen güvenlik anlaşmaları ve diğer anlaşmalar da imzalanacak. Halbuki İsrail Suriye'de işgalci bir güç. İşgal ettiği topraklardan çekilmesi gerektiği yönünde B M Güvenlik Konseyi'nin bağlayıcı kararları da var. Bu mesele uluslararası hukuku ilgilendiren bir konu. Sadece ülkelerin siyasi tutumlarıyla izah edilebilecek bir konu değil. A B D yasa çıkartarak kendi kongresinde Suriye'ye İsrail'in işgal ettiği toprakları unut ve anlaşma yap diyemez. Şimdi Trump başkanlık kararnamesiyle daha önce, yani altmış yedide daha doğrusu İsrail'in işgal etmiş olduğu e, işte toprakların İsrail toprağı sayılması, yani buradaki ilhakın tanınması konusunda ki e, tutumunu destekle, desteklemişti başkanlık kararnamesiyle. Yani bu durumda işte yani Doğu Kudüs'ü İsrail'in bölünmez başkenti ilan etmişti. Elçiliğini oraya taşımıştı. Birinci döneminden bahsediyoruz Trump'ın. Yine e, Lübnan'ın işgal altındaki toprakları var. Suriye'nin işgal altındaki Golan Tepeleri var. E, Golan'la ilgili ilhak kararını da bu şekilde Trump tanımış oldu, onaylamış oldu. Şimdi E, yasayla diyorlar ki Suriye'ye sen İsrail'le anlaşmak zorundasın. Peki yani bir anlaşma müzakereye dayanır ve burada da Suriye'nin kendi topraklarını geri isteme hakkı e, bölünmez bir haktır, terk edilemez bir haktır. Ama e, bu Amerikalıların umrunda değil. Suriye A B D'nin her türlü dayatmalarda bulunabileceği bir ülke haline getirildi. Yani mesele e, çok acı ama böyle. Dayatmaya karşı çıkıyorsanız yine yaptırımlarla karşılaşırsınız. Sezar Yaptırım Yasası Suriye'nin belini kırdı. iki bin on dokuzda getirilmişti bu yasa. Yıkım sürecini kolaylaştırdı, hızlandırdı. Ee, Suriye'yi kımıldayamaz hale getirdi. Çöküşünün en önemli faktörlerinden, altındaki faktörlerden birisi de bu. Batı Körfez bloğunun desteklediği güçler iktidara geldi, zafer kazandı. Bunların kim olduğunu da görüyorsunuz. El-Kaide'den, IŞİD'den gelen örgütler Suriye'nin yeni efendileri oluverdi. Batı Körfez desteğiyle. Tabii Batı Körfez derken Türkiye'de bu koalisyonun içinde başını çekiyor hatta. Şimdi bu yaptırımı kaldırırken Amerikalılar iki şey yapmış oluyorlar. Birincisi bunu lütuf olarak göreceksin, göreceksiniz diyorlar. Yani minnettar e, kalacaksınız. E, halbuki yani bu yasayı dayatanlar kendisi, yasa dediğim yaptırımlar, yani tek taraflı olarak dayatanlar kendisi, kaldırırken de mutlu olacaksınız ve teşekkür edeceksiniz. İkincisi, Suriye ancak bizim koşullarımız karşılanırsa yeniden inşa e, edilebilir, e, bu şansı yakalayabilir. E, ya istediğimiz gibi olur ya da parçalanır. Evet, evet, bağlamı böyle kuruyorlar. E, şimdi bir diğer önemli e, koşul ne? Bu e, işte e, Temsilciler Meclisi'nden geçen yasada e, Suriye'yi ilgilendiren e, S D G ile entegrasyona dair on Mart Anlaşması'nın hayata geçirilmesi. Bu süreç devam ediyor. Bu anlaşmanın finansörü zaten Amerikalılar. Bunun üzerinde çok konuştuk. Şimdi tekrar e, girmeyeceğim. E, yine konuşacağız nasıl olsa yarın bir gün. Diğer koşullar azınlıkların korunması, IŞİD'le mücadele, yabancı teröristlerin üst düzey kadrolardan uzaklaştırılması, uyuşturucu, kara para ve terör, terörizmle mücadele vesaire. Tasarıya göre A B D Başkanı Suriye'den istenilen şeyleri yapıp yapmadığını teyit edecek. Nasıl yapacak? doksan gün içerisinde, yani yasa yürürlüğe girdikten sonra, ardından da altı ayda bir kongreye rapor sunacak. Bu dört yıl boyunca bu şekilde devam edecek. Eğer iki raporlama dönemi boyunca bu koşulların karşılanmadığı görülürse bu durumda Başkan yeniden yaptırım uygulamayı düşünebilir. Burada bir selahiyet e, söz konusu başkana verilen. Trump'ın İsrail'e kalkan olan politikaları çerçevesinde bir iki şey daha var. Onları da aktarmak istiyorum. Trump, İsrail liderlerini soykırım, savaş suçu ve insanlığa karşı suçlardan yargılayan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni yaptırımlarla tehdit ediyor biliyorsunuz. İsrail'e yönelik işte davaların düşürülmesi konusunda inanılmaz baskılar yaptılar. Buna karşı bir direnç var. Şimdi de işte Amerikan e, Amerikalıların yargılanamayacağına dair güvenceler istiyor ve, ve bu şekilde Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni hedef alıyor. Tabii bu, bunun karşılık bulacağını zannetmiyorum. Ama burada işte küresel korsanlık derken işin nerelere vardığını göstermek açısından da bunun önemli olduğunun altını çizmek istiyorum. Ayrıca Trump yönetimi İsrail'in izinden giderek Birleşmiş Milletler'in Filistin'le, Filistinli mültecilere yardım ajansı yani UNRWA'yı hedef alıyor. Bu da çok garip bir durum. Sonuçta bir B M kurumu. Reuters'a göre ilgili hükümet birimleri Amerika'da işte UNRWA'nın yabancı terör örgütü ilan edilmesi ya da yöneticilerine yaptırım uygulanması dahil bir dizi seçenek üzerinde kafa yordu, tartıştı. Bunların işte olası etkilerini, yansımalarını değerlendirdi. Kafaya koymuşlar, B M kurumunu terör örgütü ilan edecekler. Olacak iş değil. Fakat Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni e, tehdit eden, hatta Lahey'i işgal etmekten bahseden Amerikan yönetimlerinden söz ediyoruz. Haliyle e, hiçbir şey şaşırtıcı gelmiyor, gelmeyecek de. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.